Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Meksika mutfağının geleneksel yemeği olan takonun çakması nasıl yapılır adlı çalışmayı izleyeceksiniz. Özellikle çocuklar bu tarife bayılacak. Tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. sekiz yüz gram küp küp doğradığım tavuk eti bonfileyi ilave ediyorum. Orta ateşte tavuk eti suyunu salıp tekrar çekene kadar pişireceğim. Bir tane kuru soğan, iki tane domates, yeşil biber ve sarımsakları tavuk eti pişene kadar doğrayarak hazırlayacağım. Bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ettim. Yemeklik doğradığım kuru soğanı ve sarımsağı ekliyorum. Yeşil biberi ilave ettim. Tavuk etini biber ve sarımsak soğan ile soteliyorum. Doğradığım domatesi ekledim. Domatesle beraber tekrar biraz pişiriyorum. Tuz, karabiber, pul biber, kekik, kimyon ve köri ilave ettim. Bir kutu mısır konservesi ilave ediyorum. Tavuğu ve sebzeleri jülyen de doğrayabilirsiniz. Bu yemeği kıymayla da yapabilirsiniz. Bir kutu sıvı krema ilave ettim. Kremayla birlikte karıştırıp birkaç dakika daha pişireceğim. Yemeğim hazır. Tortilla lavaş ekmeği kullanacağım. Lavaş ekmeğini kendim de yapabilirdim ama uğraşmak istemedim. Yemeğin pratik, çabuk olmasını istiyorum. Lavaş ekmeğinin ortasına üç yemek kaşığı kadar göz kararı hazırladığım tavuklu harçtan koydum. Borcama yerleştiriyorum. Lavaşın açılmaması için yanına bardak koyuyorum.
Bütün takoları aynı şekilde hazırlıyorum. Kullandığım malzemelerin hepsini videonun altına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Takoların üstüne rendelediğim kaşar peynirden koydum. Önceden ısınmış fırında iki yüz derecede lavaşlar biraz kızarsın, kaşar peynir erisin, yemek hazır. Çok lezzetli, güzel bir yemek oldu. Ortasına mayonez ve ketçap sıkarak servis yapacağım. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Yine bir tarifin sonuna geldim. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenerek, yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.